Evet arkadaşlar, bugün E-Devlet üzerinden şikayet, istek, ihbar, öneri, teşekkür bunları nasıl yapabiliriz? Bunu anlatacağım. Tamamen birlikte yapacağız. Herhangi birisini şikayet etmek istediğinizde, ihbar etmek istediğinizde kimliğinizi vermeden, yani gizli şekilde nasıl ihbar edebilirsiniz? Veya herhangi bir konuda şikayetiniz varsa bu şikayetinizi nasıl yazabilirsiniz? Detaylı bir şekilde anlatacağım. Bu işlemi birlikte yapacağız. Hemen işleme geçelim. Telefondan veya bilgisayardan hiç fark etmez. Aynı mantığı izleyeceğiz. Hemen şimdi tarayıcımıza giriyoruz. Yani ben bilgisayar kullandığım için bilgisayardan yapacağım. Siz bunu telefondan yapıyorsanız yine aynı mantık. Telefonunuzdaki Safari olsun, işte aynı şekilde Google Chrome olsun. Ona giriyorsunuz. Ben burada açmıştım, girdim. Hemen karşımıza Google çıkıyor. Siz hangi e, arama motorunu kullanıyorsanız fark etmez. Buraya E-Devlet yazıyoruz. E-Devlet yazdık ve tıkladık. Ardından en üstteki linke tıklıyoruz. Sonra giriş ekranı çıkıyor. Sizin bir E-Devlet şifrenizin olması lazım. Eğer E-Devlet şifreniz yoksa ben daha önceki videolarımda E-Devlet şifresini nasıl alabiliriz bundan bahsettim. Evden çıkmadan, işte P T T'ye gitmeden, hiçbir şekilde bir zahmet etmeden e, tamamen oturduğunuz yerden de E-Devlet şifresini alabilirsiniz. Bunu da anlattım. Bunlara videonun altındaki oynatma listesinden görebilirsiniz. Şimdi ben sizin E-Devlet şifrenizin olduğunu varsayarak şurada şunu söyleyeceğim. Hemen e, direkt buraya bilgilerimizi giriyoruz. Yani şu gördüğünüz T C kimlik Nova E-Devlet şifresi yazan yere bilgilerimizi giriyoruz. Girdikten sonra giriş yapa tıklıyoruz. Evet, şimdi E-Devlet sitemiz açıldı. Burada bir arama ekranı var. Gördüğünüz gibi merhaba size nasıl yardım edebilirim diyor. Burada da bir büyüteç simgesi var. Şimdi buraya ne yazacağız? Geleceğiz buraya ve CİMER yazacağız. Mobilden giren arkadaşlarda da aynı. Yani dediğim gibi tamamen işlem aynı. Ve ardından buradaki büyüteç simgesine tıklayacağız. Tıkladık. Altta Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı, Cumhurbaşkanlığı İletişim Merkezi yazıyor. Ona tıklıyoruz. Sonra uygulamaya git yazıyor. Ona tıklıyoruz. Evet, şimdi başvuru ekranımız açıldı. Biz şikayetimizi, bütün e, taleplerimizi buradan belirteceğiz. Öncelikle ilk yapacağımız işlem şu. Biz bir istekte mi bulunacağız? Görüş ve öneri mi bildireceğiz? Birisini ihbar mı edeceğiz? Şikayet mi edeceğiz? Bilgi edinme hakkımız, yani herhangi bir konuda bilgi mi edineceğiz yoksa teşekkür mü edeceğiz? Biz ne yapacaktık? Şikayette bulunacaktık. İhbar da edebiliriz arkadaşlar. İhbar ederken şöyle bir sistem var. Şurada ihbara tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra mesela ben mahallemde taşkınlık yapan bir insanı ihbar etmek istiyorum. Yani çok mesela yasal olmayan işlemler yapıyor. İşte uyuşturucu kullanıyor vesaire vesaire. Ben bunu ihbar etmek istiyorum. Tamam. Bu ihbara tıklıyorsunuz. Altta mesela kimliğiniz gizli olarak da ihbar edebilirsiniz. Ona tıklıyorsunuz. O şekilde yapabilirsiniz. Biz ne yapacaktık? Şikayet edecektik. Şikayete tıkladık.
Ardından yine bilgilerimiz burada görünüyor. Şu bilgileri kontrol ediyoruz doğru mu diye. Bilgilerimiz doğruysa hiçbir problem yok. Art, e, buraya şeyi seçiyoruz. E, eğitim durumumuzu seçiyoruz. Seçtikten sonra şu aşağıda e-posta kısmı var. E-posta kısmı ikisinde de mesela aynıdır. Siz burada e-posta adresiniz var mı yok mu buna bakacaksınız. Şimdi bu neden önemli e-posta kısmı? Siz şikayetinizi oluşturduğunuzda burada yazan iki tane e-posta adresi, yani ikisi de aynı. Buraya yazan e-posta adresinize bir şey gelecek, bir mail gelecek. Başvurunuzu bu şekilde tamamlayacaksınız. Eğer yazan e-posta adresiniz hatalıysa veya değiştirmek istiyorsanız şurada yazan e-posta adresimi güncelle butonuna basıyorsunuz. Yeni e-posta adresini yazıyorsunuz ve onaylıyorum'a tıklıyorsunuz. Doğrulama yaptıktan sonra şikayetinizi artık oradan onaylayacaksınız diyerek, eğer konum bilgilerinizi paylaşmak istiyorsanız, yani ben şikayet etmek istiyorum ama nerede şikayet etmek istiyorum? Bilmem ne mahallesinde oturuyorum, tamam mı? İşte benim mahallemde şuradaki şuradaki e, kanalizasyonda bir patlama oldu. Kimse ilgilenmiyor. Devlet bakmıyor. İşte ne bileyim belediyeler ilgilenmiyor falan gibi bir şikayetiniz varsa ve e, bulunduğunuz yerin konumunu bildirmek istiyorsanız hemen şuna tıklıyorsunuz. Konumumu bildir. Ardından üstteki izin vere tıklıyorsunuz. E, mobilden giriyorsanız da yine aynı mantığı izliyorsunuz. Sonra ileri diyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi e, buraya şikayet ekranımız geldi. Buraya yazacağız. Diyeceğiz ki işte ben Ankara'nın işte bilmem ne mahallesinde oturuyorum. Kimlik bilgilerinizi tamamen vermenize gerek yok. Yani çünkü zaten sizin kimlik bilgilerinizi görüyorlar. Siz burada direkt sorunu yazacaksınız. Ankara'nın bilmem ne mahallesinde, bilmem ne semtinde, şu sokakta böyle bir e, kanalizasyon çukuru var. İşte ne bileyim patladı. E, ondan sonra belediyeye e, bildirdim ama belediye gelmedi. Sonra gittim belediyeye, şuradaki görevliye e, söyledim. Beni darp etti falan filan. Artık neyse e, probleminiz burada uzun uzun güzel bir şekilde anlatıyorsunuz. Tabii bu dertleriniz e, üç bin karakterle sınırlı. Yani bütün derdinizi üç bin karaktere sığdırmanız lazım. İşleminizi hallettiniz. Yazdınız değil mi? Yazdıktan sonra e, bu konuyla alakalı herhangi bir işte çektiğiniz fotoğraf, video, işte doküman bunlar varsa dosyayı seçinize tıklayıp bunları buraya ekliyorsunuz. Ekledikten sonra e, hemen bakın ne diyor? Başvuru tamamlandıktan sonra e-posta adresinize aktivasyon linki gönderilecektir. Şimdi ne olacak? Burayı doldurduk. Tamam. Dosyalarımızı da ekledik. Tamam. Varsa ekleyeceğiz. Yoksa problem yok. Sonra ileri diyeceğiz. İleri dediğimizde bizim az önceki mail adresimize bir tane mail gelecek. Ve o mailde şöyle bir şey yazacak. Diyecek ki e, merhabalar, CİMER üzerinden bir şikayette bulundunuz. Bulunduğunuz şikayeti aktif etmek için hemen bu şu aşağıdaki linke tıklayın diyecek. Siz de o linke tıklayacaksınız ve şikayetiniz aktif olmuş olacak. Ardından şikayetiniz artık gerçekleşmiş olacak. Dediğim gibi bu E-Devlet'le alakalı birçok e, pratik bilgiyi paylaşacağım. İşte S G K hizmet dökümü, geçmişe dönük benim borçlarım var mı? Trafik olsun, aracım olsun, kendi şahsıma yazılmış cezalar olsun, işte ne bileyim e, adıma hat açılmış mı, ne bileyim Daha önceki bir yere aboneliklerim var mı? Bunların hepsini size tek tek anlatacağım. Cimer'le alakalı böyle minik minik pratik şeyler paylaşacağım. O yüzden takipte kalmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek dileğiyle.